BDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş hafta sonu gezisini Şemdinli'de noktaladı. Demirtaş çözüm sürecine destek vermeyen CHP ve MHP'ye yüklendi.
BDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Şemdinli ilçe merkezine 20 kilometre uzaklıktaki Tekeli köyünü ziyaret etti. Köylülerin barışa verdiği desteği Ankara'daki süreç karşıtlarıyla kıyasladı.
Kendine muhalefet deyip de savaş dışında tek sözcük konuşamayan siyasetçiler 50 bin defa size kurban olsunlar.
Demirtaş köylülere yakın tarihte Kürtlere yapılan baskıları anlattı. Kürt halkı barış talebinde samimidir dedi.
Kimse Kürtleri terörist, düşman, bölücü olarak tanımlayamaz artık. Çünkü Kürt halkı barışta ne kadar samimi olduğunu ortaya koymuştur.
Daha sonra CHP Şemdinli İlçe Başkanı Necmettin Yardımcı söz aldı. 22 kişilik yönetim kadrosuyla birlikte CHP'den istifa ettiklerini açıkladı. BDP'ye geçen eski CHP ilçe başkanına parti rozetini Selahattin Demirtaş taktı.